Merhabalar. 5-6 yaşında erik ağacının yanındayım. Erik ağacı bahçem çok bakımsız olduğu için erik ağacı da hastaydı. Çiçek açmıyordu, getmiyordu. Ben bunun dallarını kestim. Ama yukarılar çok kötü gelişiyordu. O yüzden yukarıları tutmanın anlamını görmedim. Geçen yıl güzel ilaçlamıştım. Bu yıl güzel dallar verdi. Her biri metre, metre yarım. Ben de bu dalların uçlarını tırnakla durdurdum. Tırnakla durdurdum ve yeni dallar çıkmaya başladı. Ben nasıl demiştim? Bu ağaç üst kısmı çok kötü olduğu için bunu yeniden 5 yaşında, 6 yaşında bile yeniden şekil budaması yapacağım diye bu türlü bir budama yapmıştım. Her daldan 4-5 dal almak istiyordum. O ise burada dal çok çıkıyor. Şimdi bakalım. Bu dala ihtiyaç yok. Bunu aldık. Bu dala ihtiyaç yok. Bu dala ihtiyaç yok. Burada 1, 2, 3, 4, 5 ihtiyaç yok. İhtiyaç yok. İhtiyaç yok. Yani bunlar geleceğin dalları. Hangisini ki makasla alacağız. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 içeriye doğru çıktığı için ihtiyaç yok. Bu da içeriye bakıyor, ihtiyaç yok. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bu da kalsın 6. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böylece dalların sayı aşırı çok. Tabii ben bunu video çekerek tam budamayı yapamıyorum ama size gösteriyorum. Şimdi ben bunu tekrar budayacağım. Hatta ana daldan bile tekrar dallar çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu dalları da ihtiyacım yok. Kalabilir, ihtiyacım yok.
Şöyle bir dal. Buradan da dallar çıkıyor. Evet, bak buyurun. Ağacı geç de olsa şekil budamasını yapmaya yardımcı oluyoruz. Ve bu yıl bu ağaç yine 5-6 yaşındaki gibi bu da kollanacak, pervazlanacak. Yeni dallar geliştirecek. Gelen yıl kısmet olursa ben bunun size çiçekleriyle beraber gösteririm. Böyle. Ağaç terbiyesi her zaman sizin elinizde olan bir iş. Bu ağaç bir yıllık, 2 yıllık değil. Bu ağaç 20 yıllık bir ağaç olmalıdır. O yüzden de hiçbir zaman budama geç değil. Kolay gelsin.